Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bu oyun araba Car Dealership oynuyoruz.
Car Dealership oynuyoruz. Bu kez bir önceki videomuzda Daycare Story 2 oynamıştık.
Evet.
Ve onda Eymen oynamıştı. Ama şimdi evet.
Evet, bunda Mehmet Emin de oynuyor.
Ve Eymen mouse'umu kullanıyor. Dur Eymen.
Zoom out yapsana. O kadar da değil. Araba al.
Tamam, araba alacağım şimdi. Araba alacağız. Tabii girirse.
Aşağı git.
Ben o kadar iyi değilim bununla. Yani Eymen en çoğunu Eymen yapar. Beni çok görmezsiniz yaptığını.
<laughs> Aa, bu yeni arabam değildi ki.
Bu Lamborghini.
Yo, bu yeni arabam değildi ki. Yeni araba aldıydım ben.
Yeni araba almış, bana da söylememiş.
Ah, Free GT.
O bende de var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu arabayı aldım.
Evet.
Önceki videoda söyledim. Benimle nasıl oynayacağınızı. Bir daha söyleyeyim. Aha burada benim adım yazıyor. Şurada. Arkadaşlar.
Gidip oynayın bizimle.
Evet. Bir de
Gidip oynayın yoksa sonsuza kadar böyle yaparım.
tam yapmışlardır.
Bir de like ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Yavaşladığıma göre yapıyorsunuz ve yaptınız.
Yaptınız değil mi?
Yapmadıysanız daha çok yaparım bak. Ama
Videoyu da kapatırız.
evet. Hayatımızda hiç video yapmayız. <laughs> Yanlışlıkla düşürdük arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar tek elle oynamaya çalışıyorum. Çünkü Eymen hemen bir şey yapacak. Daha geri geldi. Geri geldi.
geldim arkadaşlar.
Uf.
Bup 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 bup.
Anam az önce neredeyse çok fena bir şey yapıyordum.
Çarpıyordum.
Evet, bugün size yarış alanını göstereceğiz. Unutmayın, bizimle oynamak istiyorsanız aha şu an burada bizim adımız var. Ve evet ve
Evet. Arkadaşlar bakın orada.
evet.
Orada.
Bak, yapmıyorsunuz.
Bak.
Bak. Bunu hatırladınız. Yapın.
Tam yaptılar.
Tamam. Ve like ve abone olmayı da unutmayın.
Söyledim.
Söylemiştim onu. Ve benim bir tane kanalım var.
Neyse olsun, bir daha söyle.
İrfan Özdemir diye. Ona da girmeye abone olabilirsiniz.
Abone olabilirsiniz.
Videolarımıza like atın. Onda da Eymen olacak çünkü. Tabii o kadar çok olması da ayrı bir şey.
Arkadaşlar abone ya da like olmazsanız çok üzülürüm bak.
Evet, ağlarız.
Evet.
Bizim de ağlamamızı istemiyorsunuz.
Evet.
Ve bizim çok iyi bir şeyimiz var.